Hemen geçecek, tamam mı?
Yalancı acıyacak değil mi? Anam, anam, yandım abi. Anne!
Öğretmenim Erman arkadaşımız horluyor.
Ne horlaması ya? Ne horlaması ya? Şimdi benim saçlarımı okşayınca hoşuma gidiyor. Kedi gibi mırıldanıyorum ya. Ne horlaması?
Peki ne oldu abiye? Erman arkadaşın saçından bit çıktı mı?
Ay hiç çıkmaz olur mu Erman arkadaşımın saçları bit pazarı gibi.
Olsun. Ben bitlerimle gurur duyuyorum öğretmenim. Pire itte, bit yiğitte bulunur. Lafı bile var. Devam et. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bakın Erman kuzu odun olmuş.
Öğretmenim bunlar beni alay ediyor.
Düz dur oğlum, düz dur.
Şöyle mi duruyorum?
Tam makineye doğru.
Ay
Düz dur oğlum, duvara doğru yaslan şöyle bir.
Çekiyorum. 3, 2, 1.
Bir sıkı flash yok demedim mi lan? Bir sıkı flash yok demedim.
Hayır, hayır, hayır. Yanlışlıkla patladı, yanlışlıkla patladı, yanlışlıkla patladı.
Erman yapma oğlum. Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Öldürürüm seni, öldürürüm.
Pardon, affedersiniz. Sakin, sakin ol. Erman'cığım sakin ol, sakin ol, sakin ol.
İlkbahar yaz, sonbahar kış.
Bakın, bütün gücünüzle vuracaksınız. Vurduğum zaman şimdi çıkan sesi duyuyor musunuz? Bakın.
Sevalcığım iyi misin?
İyiyim. Yok bir şeyim. Hiç acımadı ki. Anneciğim.
Hay Allah.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın abiye.
Bugün ne kadar güzel cıvır cıvır bir gün değil mi? Gönençten ve mutluluktan içim içime sığmıyor. İlkbahar geldi. Dışarıda çiçekler çiçek açıyor, arılar bal emiyor, kuşlar cıvırdıyor, kuzular meğliyor. <laughs>
Selamun aleyküm.
Kuzuyu an çomağa hazırla.
Ya şöyle biraz öte git ya. Öte git ya. Bütün sırayı basenlerin kapamış ya. Baksana bana küçücük yer bırakıyorsun sırada. Yeter ya, yeter.
Ay, ne oluyor Erman sana ya? Ya ben bir ilkokul çocuğuyum. Sabah sabah ne oluyor sana, ilkokul çocuğu da basen mi olur? Sen bir kere bana laf söyleyeceğine kendi koca göbeğine bak. Göbeğini biraz içeri çektirt de şu sırayı azıcık önümüze çekelim. Senin göbeğin yüzünden ben bu çıtır öncesi çağımda kambur oldum ya.
Kızım sen şimdi bana şişko patata yarım kilo salata mı diyorsun? Şişko patata yarım kilo salata mı diyorsun?
Ne bağırıyorsun sabah sabah kulağımın dibinde? Ne anırıyorsun ya Erman? Ne görüyorsam onu söylüyorum. Hatta lafı bile var, göbeği olan gocunur.
Ya kızım bak böyle omuzunu sallayıp gıcık gıcık gülme bak, sen beni ilkokul çağında sinir hastası ettin bak, benim elim ayağım titriyor abiye. Bak ikide bir ben sana dedim ki bak abiye dedim, rica ediyorum dedim, benim karşımda gülme dedim ve sen sürekli gülüyorsun benim karşımda abiye. Bak şu korluğumu görüyor musun? Bak burada ne yazıyor bak bu bak bak buraya bak sen. TK neymiş ya bak sen bunu görüyor musun bunu bak burada CB yazıyor. Sınıf başkanıyım ben. Siyasi bir kimliğim var benim. Dikkat et. Sınıf başkanı dediğin her şeyi yapar. Öğretmeni şikayet ederim bak seni. Öğretmeni şikayet ederim seni. Hem erkek dediğin göbekli olur. Hem ben böyle Tayfun gibi çelimsiz tıfıl olacağım. Dön lan önüne. Dön. Göbekli bir aslan olmayı tercih ederim.
Göbekli bir ayı diyecektin herhalde, dilin sürttü Erman.
Ne gülüyorsunuz lan? Siz de gülüyorsunuz lan. Çok mu gülücüğünüze gitti? Bak sınıf başkanıyla alay etmeyin. Öğretmeni şikayet ederim. Tek ayak üstünde dizer sizi buraya. Ona göre. Sana ne oluyor lan tıfıl? Sana ne oluyor? Ne gülüyorsun lan sen? Ne gülüyorsun lan? Bu yumruğu görüyor musun Tayfun? Bak buradan bir uzatırım bu yumruğu. Okuma fişi gibi yapışırsın duvara. Hareketlere dikkat et. Hareketlere dikkat et.
Erman lütfen Tayfun arkadaşımızı rahat bırakır mısın? Tayfun bir kere son derece çağdaş ve medeni bir çocuk. Ayrıca da ben Tayfun arkadaşımızı çok beğeniyorum.
Beğeniyorsun.
Evet beğeniyorum.
Ama beğeniyorsun.
Bunu beğeniyorum. Evet onu beğeniyorum. Birini beğenmek için senden izin alacak değilim herhalde Erman. Sen benim hiçbir şeyim değilsin ki.
Yani şurada sıranda bir tane adam dururken el alemin adamlarını beğeniyorsun öyle mi?
Evet öyle. Çünkü sende olmayan her şey onda var.
Beslenme çantanın içinde ekmek vardı, yere düştü.
Tayfuncuğum bir dakika dışarıya gelir misin? Seninle özel önemli bir şeyler konuşmam lazım.
Erman yerine geçer misin lütfen?
Elini indir, saatin gireyim indir elini ya. Yanaş lan, yanaş.
Ne oluyor ya?
Bak Tayfuncuğum. Ben sana bir şey ifade ettim. Dedim ki bak arkadaşım dedim. Benim sıramdaki kıza bakma. Yoksa senin aklını alırım. Sen benim sıramdaki kıza niye bakıyorsun ya? Niye bakıyorsun sen ya? Sen niye beni yılana dönüştürdün yine? Bak Tayfun kardeşim. Bak sen bu yumruğu görmüyorsun. İnan bana suratını hissetmezsin. Senden bir ricam var. Bundan sonra benim sıramdaki kıza bakmayacaksın. Direkt tahtaya bakacaksın. Bak tahtaya. Bak tahtaya, bak bak bak. Bir daha dönüp bu tarafa baktığını görürsen o zaman kötü olur. Kavga ederiz. Kötü kaka çocuk olurum ben. Aslan kardeşim benim. Kilo al kilo.
Bravo Erman, bravo. Sana bir puanla takdiri kaçırmış bir öğrenci kederiyle üstünden yıllarca geçse unutulmayacak bir tebrik koyuyorum. Hep şiddet, hep kavga. Yeter ya.
Ben böyleyim kızım. Yersen. Bana ne?
Ya Erman ikinci sınıfa geçtik artık, lütfen biraz çağdaşlaşıp sınıf atlar mısın?
İyi. İkinci sınıfa geçince ne oluyor ki? Ya biz zaten birinci sınıfta okuma yazmayı öğrenmedik mi? Bu ikinci sınıfta okumaya ne gerek var ya? Kafam almıyor.
Erman lütfen şu odun ötesi sözlerinden beni iyice komşu sıralara rezil etme.
Kızım beğenmiyorsan kalk başka sıraya otur. Kimse seni burada zorla oturtmuyor.
Arkadaşlar benden yer değiştirip Erman arkadaşımızın yanında oturmak isteyen var mı? Gördüğün gibi Erman sınıftaki bütün çocukları bir odun korkusu sarmış. Kimse senden yan yana oturmak istemiyor.
Zaten öğretmen gelsin konuşacağım öğretmenle. Diyeceğim öğretmenim bana tek kişilik sıra verin ya. Ben bu kızın dırdırından duramıyorum diyeceğim ya. Yeter ya. Bana da yazık. Hakikaten yazık ya.
Abiye bak şimdi ne yapacağım. Erman kuzu, Erman kuzu.
Evet.
Bugün ne günüymüş biliyor musun?
Ne günüymüş?
Aşı günüymüş.
Aşı günü mü?
Evet.
Ne aşısıymış?
Hem karma hem de su çiçeği aşısı, ikisini bir arada yapacaklarmış Erman. Aa, yoksa sen aşıdan korkuyor musun?
Yok canım, ne korkacakmışım ki aşıdan yani öyle aşı dediğin şeyden. No. No.
1 Nisan, 1 Nisan, 1 Nisan.
1 Nisan mı?
Evet Erman, Sudem'le ben sana bir şaka hazırladık. Hatta lafı bile var. Bir Nisan bir insan.
Bak. Bunun içinde nimet var, nimet. Yere atma.
Öptüm.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Omuzuma koyuyorum. Günaydın hayatımın törpüleri.
Günaydın Erman.
Günaydın kuzu.
Günaydın babacığım.
Günaydın babacığım.
Ne oldu ya sabah sabah niye bu kadar her şey gülüncünüze gitti? He? Çinçay mı içtiniz yine?
Ay kuzum benim. Sayende birer kilo pirzolayı yemiş kadar olduk. Böyle bol bol gülmek insanda pirzola yemiş etkisi bırakıyormuş o açıdan. Aa.
Anlıyorum, anlıyorum. Sayende derken...
Aa.
Kız, yoksa sen yine mi ilkokul sırlarımızı anlatıyorsun?
Ay ne sırrı Erman, onlar anı, ilkokul anısı.
Yalnız babamın aşıdan korkuyor olması çok bombaymış ya.
Babanla alay mı ediyorsun lan sen köpek? Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Babanla alay mı ediyorsun sen? Baban hiçbir şeyden korkmaz. Konuşmalarına dikkat et. Okuz.
Babaanneniz çok doğru söylüyor çocuklar. Kendisi aşıdan korkmaz. Sadece aşının ucundaki iğneden korkar.
Aa.
Bak ya, bak ya.
Ay anne anlatsana hikayenin devamını. Hemşire sınıfa gelince ne oldu peki?
Kızım ne yapıyorsun sen? Trenle mi gidiyorsun? Bir kendine gel, bir sakin ol ya. Ne o kravat ya?
Aferin sana Sudemciğim. Çocuklar gördünüz mü, Sudem arkadaşınız hiç ağlamadı.
Öğretmenim, ben aşı olmak istemiyorum ya. Hiç kimse beni sevmiyor. Bu 18'de kimse sevmedi beni. Kimse beni anlamıyor. Ben aşı olmamak iyiliğinden korkuyorum ya.
Erman biliyor musun sen odun olduğun için sana yarma aşısı yapacaklarmış.
Ya sen bir sus ya. Gülüp gülüp durma. <laughs> Ben aşı olmam. Babamı çağırın ya. Babam gelsin. Babamı getirin ya. Annemi getirin ya. Bak ya oğlum, babayla alay edilir mi lan?
Erman, lütfen anneciğimin huzurunda çocuklara aile içi şiddet uygulama.
Evet kuzu. Torunlarıma karşı daha çağdaş ve daha anlayışlı olmak zorundasın. Sonra Allah muhafaza büyüyünce sana benzerler. <laughs>
Şuraya bak ya, bu kutsal ittifak nedir Allah'ınızı seversiniz? Ya hepiniz birlik olmuş bana bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Ben zaten bunu hiç anlamıyorum. Yani 16 yıllık babasıyım. Kalk kalk koy bana. Kalk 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 kalk. 16 yıllık kızım, bir kere kız babası sefasını süremedim ya. Aynı anası. Allah Allah. Peynirin hepsini sen mi yedin lan? Peynirin hepsini sen mi yedin o kız?
Erman, çocukların kafalarına vurup durma artık, yeter ha. Ondan sonra da ne oluyor? Sömestrede ay neden benim çocuklarım bir puanla takdiri kaçırdılar da teessüfnameyle yetinmek zorunda kalıyoruz ya, hayıf hayıf hayıflanıyor.
Abi teessüfname ne ki?
Teessüfname anneciğim, teessüfname takdirname ile teşekkürname arasındaki bir mertebe. Benim çocuklarım her sömestrede bir puanla takdirnameyi kaçırdıkları için öğretmenleri her sömestrede eve onlarla beraber karnelerinin yanında teessüfname gönderiyor.
Takdirnamemiz bir puanla kaçırdığımız için. Bir puan.
Ha, aferin benim fındık kurdu torunlarıma. Ayol bunlar iyi ki de bize çekmişler abiye.
Anne, sorun oldu peki? Babam oldu mu aşıyı?
Sana ne lan? Sana ne? Sana ne? Sen kendini bana öldürtmek mi istiyorsun oğlum masada ya? Babanın test tarafını biliyor musun? Ümüğünü sıkarak nefes almanı sağlamam. Sana bir tekme atarım, bir kafa vururum. Bak ben sana bir şey diyeyim. Normal insan gibi seni çok fena döverim bak. Kendine dikkat et.
Aferin abiye sana.
Hiç acımadı ki zaten öğretmenim.
Aferin, aferin. Hadi geç otur yerine. Erman kuzu, sıra sende oğlum.
Öğretmenim.
Efendim çocuğum?
O elindeki iğneyi benim koluma sokacak değil mi şimdi?
Evet, yani hayır tabii hepsini sokmayacak. Sadece ucundan açıp batıracak.
Koluma sokması olur mu öğretmenim? Yani ben ağzımı açsam ağzıma fışkırsa olmaz mı?
Olmaz Ermancığım. Kolundan yapacak ki bir an önce kanına karışacak, seni hastalıklara karşı korumaya başlayacak.
İlla sokacak diyorsun yani.
Evet. Evet.
Ya ben istemiyorum iğne ya. Ben iğne istemiyorum öğretmenim ya. Ben iğne istemiyorum. Ben iğne olmak istemiyorum ya. Babamı istiyorum. Annemi istiyorum ben.
Ermancığım tamam, sakin ol. Zaten aşını yaptırdıktan sonra hemen eve gideceksin. Hadi gel bakalım, sıyır kolunu. Gör bak hiç acımayacak.
Ya nasıl acımayacak ya? Ya koskoca iğneyi sokacak bu kadın benim koluma.
Aa, çok ayıp ama Erman. O kadın değil hemşire ablan. Hem bize inanmıyorsan dön arkadaşlarına sor bakalım hiç canları acımış mı?
Acıdı mı lan canınız?
Hiç acımadı.
Hele benimkisi hiç acımadı.
Yalan söylüyorlar öğretmenim. Sırf beni kandırmak için yapıyor bunlar. O kuş kadar canları acıdı. Yalan söylüyorsunuz siz.
Ermancığım hadi uzatma artık. Gel güzelce sıyır kolunu. Hem hemşire hanımın daha fazla vaktini almayalım. Daha diğer sınıflardaki arkadaşlarınıza da yapacak aşı.
Hemşire abla o elindeki iğne benim kolumu acıtmayacak değil mi?
Yok, acıtmayacak hayatım hiç gerçekten.
Yemin eder misin hemşire abla?
Nasıl?
Allah belamı versin acıtmayacak diye.
Aa Erman çok ayıp ama.
Siz niye karışıyorsunuz ya? Ben burada hemşire ablayla konuşuyorum. Abla ne olur yemin eder misin? Allah belamı versin. Ekmek musaf çarpsın ki acıtmayacak diye.
Ermancığım ben şimdi durup dururken böyle yemin edemem de.
Ya gördünüz mü bakın. Ne diyor? Yalan söylüyor çünkü gözlerini benden kaçırtıyor. Bak ben dikkatli bakıyorum. Yalan söylüyor bana. Siz bana yalan söylüyorsunuz. Demek ki benim kolumu acıtacaksınız. Ben biliyordum bana bunu yapacağınızı. Benim annemle babamı çağırın ne olur ya. Ben aşı olmak istemiyorum ya. İki arasına bir sarı yılan yaraladı beni 17 yerinden. Çağırın gelsin, ablam gelsin, alsın yılanı sarsın boynuma. Alamam yılanı, saramam boynuna, sensiz kalırım, kolsuz kalamam. İki arasına bir sarı yılan yaraladı beni 17 yerimden. Çağırın gelsin, sevim gelsin, alsın yılanı, sarsın koynuma. Alırım yılanı, sararım koynuna, sensiz kalırım, kolsuz da kalırım. La la la.
Ha ha ha. Aman ne komik ne komik. Ay öldük burada ya. Kusura bakmayın ama ben daha fazla kendimle alay ettiremem. Ben onurlu, şerefli, haysiyetli bir devlet memuruyum. Bunu bilmiyorsanız bilin yani. Berlin duvarı. Benim ailem demokrat bir aileden geliyor. Yani ben muhafazakar bir aileye sahibim. Ne yapacaksın? Benim düğmemin koparılması bile 6 aydan başlıyor. 6 aydan. Şunu aldın söktün. Kız sen yine mi dikmedin bu düğmeyi?
Erman ben onu dikecektim dün akşam. Ben onu dikecektim dün akşam. O ipliği iğnenin delikçiğinden geçiremediğim için dikemedim. Ay benim bu ceylan gözlerimde bir problem var galiba anneciğim. Artık hangisiyse yani en iyi ortodontist, en mükemmeli hangisiyse gözden anlayan kimse ona gideceğim, gözlerime baktırtacağım. Gerçekten yeter. Ne bileyim kaltak lens verir, bir şey verir, ben de kurtulurum ya.
Taktır kızım. Tabisi taktır. Bakayım. Yaklaş bakayım. Ay biliyor musun abi onların maviş maviş renkli olanlardan var. Hatta sen onlardan taktır. Mavi göz sana çok yakışır.
Evet anneciğim çok teşekkür ederim. Ben zaten yarı çakır gözlüyüm. Denizin ortasında durup da böyle suya bakındığım zaman benim gözlerim masmavi oluyor. Maviş maviş. En azı halamların Kumburgaz'daki yazlığına gittiğimiz zaman ben denizin ortasında yüzüyordum da arkadan bir adam gelip böyle bana böyle böyle yaptı. Ben döndüm. Hülya Hanım affedersiniz bütün filmlerinizi ailenecek beğenerek izliyoruz dedi. Ay adam beni arkadan meğer Hülya Avşar'a benzetmiş. <laughs> İşte yavrum. O kadar ben maviş gözlüyüm, o kadar çakır gözlüyüm hep.
E ben de abi, ben de kızım kendimi ne zaman çayırlara salsam... Yani kırsalda gözlerim yere elaya kaçıyor yani.
Ay zümrüt gözlü anneciğim benim.
Allah'ım sabır ver ya Rabbi ya.
Şimdi kuzu, düğmeni kendin dikiyorsun. Anlaşıldı mı? Yazık değil mi benim kızıma? Neticede o da bir insan.
Teşekkür ederim anneciğim. Evet Erman. Evet ben de yani bu evde gerçekten canımı dişime takıp sabahtan akşamlara kadar kıllarımı süpürge edercesine yani çalışıp duruyorum. Bir tane iğneyi bir tane ipliği yani eline alıp bir şey yapmıyorsun. Ben kendimi bu evde çok ezilmiş, çok yalnız hissedebiliyorum anneciğim.
El öpenlerin çok olsun.
Yat oraya bak ya. Yani şu anda gökten iki tane melek gelip kanat taksalar bana, alıp götürseler gerçekten beni takdir ederler orada. Neden? Sabrımdan dolayı. İşte babanızın alacaksanız bu huyunu alın. Başka bir şeyini. Ananızın çenesine uzak durun mesela huy olarak. Sana diyorum kız gevşek. Duydun mu? Ben daha fazla duramam. Hadi bana eyvallah.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.